Şimdi CHP Ordu Milletvekili Mustafa Adıgüzel, Türkiye'de üretilen balların %90'ının sahte olduğunu söyledi. Bu durumdan Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin de haberdar olduğunu belirtti. Türkiye Ziraat Odaları Birliği ise sahte bal üretiminin daha da artacağını iddia etti.
Türkiye'deki market, bakkal raflarındaki balların %90'ın üzerindeki sahte.
Piyasadaki balların %90'ı sahte. Üstelik bu oran daha da artabilir.
Bu durum Tarım Bakanı Pakdemirli'ye iletildi. Şahsen bürokratları da bunu biliyor. Buna rağmen müdahale edilmiyor.
Piyasadaki balların %90'ının sahte olduğu iddiasının sahibi CHP Ordu Milletvekili Mustafa Adıgüzel. Adıgüzel bir araştırmaya dayandırdı verilerini.
108 firmanın 160 numunesi çalışıldı. Bunların içerisinden sadece 15'i normal çıktı. 145'i sahte, içerisinde katkı malzemesi var.
Bu durumdan Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin haberdar olduğunu söyleyen Adıgüzel bakana seslendi.
Pakdemirli'ye buradan meydan okuyorum. Türkiye'deki balların %90'ı sahte ve siz bunu bildiğiniz halde müdahale etmiyorsunuz.
Sahte bal konusunda bir başka açıklamayı da Türkiye Ziraat Odaları Birliği yaptı.
Bu yılda ard arda yaşanan felaketler balın ekonomiye katkısında azalmaya ve rekolte düşüşüne neden olacak. Bu durum bal fiyatlarındaki artışta da önemli rol oynayacak.
Genel Başkan Şemsi Bayraktar, Türkiye'de bir süredir yaşanan kuraklık ve afetlerin sahte bal satışlarını artırabileceğini söyledi.
Rekoltede düşme ve muhtemelen fiyatlarda meydana gelecek yükselme ile birlikte bu durum sahte bal satanlara fırsat verecektir.
Gıda ürünlerinde sahtecilik bu defada bal konusunda var böyle bir haber. CHP Milletvekili Mustafa Adıgüzel, market ve bakkallarda 108 firmaya ait olan 160 balla ilgili laboratuvar incelemesi yaptırdıklarını ve balların %90'ının sahte olduğunun ortaya çıktığını açıkladı.
Türkiye'deki market, bakkal raflarındaki balların %90'ın üzerindeki sahte.
CHP Ordu Milletvekili Mustafa Adıgüzel, bakkal ve marketlerde satılan ballara ilişkin yaptıkları incelemenin sonuçlarını kamuoyuyla paylaştı. Raflarda satılan ballara dair çarpıcı sonuçlar ortaya çıktı. Laboratuvar sonuçlarına göre balların büyük çoğunluğu sahte.
108 firmanın 160 numunesi çalışıldı. Bunların içerisinden sadece 15'i normal çıktı. 145'i sahte, içerisinde katkı malzemesi var.
CHP Milletvekili Mustafa Adıgüzel, market ve bakkallarda satılan sahte balların Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'ye bizzat iletildiğini söyledi. Bakanın ve bürokratların gerekeni yapmadıklarını ifade etti.
Bu durum Tarım Bakanı Pakdemirli'ye iletildi. Şahsen bürokratları da bunu biliyor. Buna rağmen müdahale edilmiyor. Yani Tarım Bakanı bu Türkiye'deki balların %90'ının sahte olduğunu bildiği halde buna müdahale etmiyor. Şu andaki mevzuata ve şu andaki laboratuvar tekniklerine rağmen şu andaki sahteciliğin %50'sini ortaya koyacak durumdalar. Bunu dahi yapmıyorlar.
Adıgüzel, balda sahtecilik yapan tüm firmaların isimlerinin kendilerinde olduğunu söyledi.